Mağazan Olsun'u seçtikten sonra eski iş yerimden kazandığım paranın çok çok kat kat fazlasını kazanmaya başladım.
Özgür çalışabiliyorsunuz, çocuklarınızla ilgilenebiliyorsunuz.
Şu an kendi işimin patronuyum. Kendime çalışıyorum ve kendi mağazam için bir şeyler üretiyorum. Bu çok daha keyifli.
Mağazan Olsun'la iyi ki tanışmışım. Çünkü her şeyi hazır olarak verdi zaten bana.
Mağazan Olsun'la e-ticaret yapmaya karar verdim. İyi ki de karar vermişim. Keşke daha önce de hani bu platformu yakalamış olsaydım. Yine aynı kararı çok hızlı bir şekilde alabilirdim.